Kamil Başkanımızı şimdi kürsüye davet ediyorum.
Kamil Saraçoğlu. Grup Başkan Vekilimiz Bahadır Yeniçerioğlu Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz.
Birinci projemiz Meydan Kütahya projemiz. Bu projemizde öncelikle şehrimize Cumhurbaşkanımızın müjdelediği gibi yeni bir stadyum yapılacak. Bu stadyum yan sahaları, gençlik merkezi ve sosyal donatı alanlarıyla yaşayan bir stadyum olacak. Diğer önemli bir projemiz KOBİ Sanayi Sitesi projemiz. Göreve gelir gelmez ilk olarak hayata geçireceğimiz projelerimizden biri de KOBİ Sanayi Sitesi olacak. Şehrimizde bulunan birçok KOBİ için çalışma şartlarını iyileştirecek, kapasitesini geliştirecek ve nitelikli dönüşümü sağlayacak sanayi sitesi aynı zamanda yaklaşık beş bin kişilik Kütahya'ya istihdam sağlayacak. Diğer bir projemiz Alayunt Lojistik Merkezi projemiz. Bu projemizle şehrimizin hava yolu, demir yolu ve karayolu entegrasyonunu sağlayarak bölgemizin ve O S B'lerin lojistik ihtiyacını karşılayacağız. Diğer bir projemiz Kültür Yolu projemiz. Germiyan Sokak ve bölgesi ile geçtiğimiz dönemde ilk adımlarını attığımız kültür yolunu devam ettirerek Hisar Kalesi ile buluşturacağız. Böylelikle şehrimizin kalbi eski Kütahya bölgesi bölgenin yeni bir cazibe merkezi olacak değerli arkadaşlar. Diğer projeme geçiyorum. Seramik Atık Geri, Geri Dönüşüm Merkezi. Ülkemizin en büyük seramik üreten ili olmamıza rağmen seramik atıklarının depolanmaması ve dönüştürülmesini sağlayacak bir tesisimiz bulunmamaktadır. Bu durumda seramik atıkları başka şehirlere nakledilmekte, bu durum ilave bir maliyet oluşturmaktadır. Ayrıca geri dönüşümden elde edilen katma değerden de faydalanamamaktayız. Hayata geçireceğimiz bu proje ile çevresel zararları en aza indirerek ekonomik kayıplarına, kayıplarında öne geçmiş olacağız.
Diğer bir projemize geçiyorum. Yol ticaret alanları. Şehrimiz malumunuz olduğu üzere birçok şehrin geçiş güzergahında yüz binlerce araç geçiyor ve biz Kütahyalı olarak sadece izliyoruz. Mevcut çevre yolumuz üzerinde imar düzenlemeleri yaparak ticari alanlar oluşturacağız. Mevcut alanları da iyileştireceğiz. Ayrıca Cumhurbaşkanımızın müjdesini verdiği yeni çevre yolunu hızlıca hayata geçirerek ve oluşturacağımız tesislerle, ticari alanlarla Kütahya'mızı bölgenin yol ticaret merkezi haline getireceğiz inşallah. Yine belediyemiz bünyesinde istihdam merkezi oluşturacağız. Kütahya'mızda kuracağımız bu merkez ile işveren ile iş arayanı buluşturacağız. Kütahya'nın en büyük ihtiyaç duyduğu, çocuklarımızın zaman zaman oyun alanlarına özellikle kış mevsiminde gidemeyen çocuklarımız için önemli bir projemiz. Çocuk etkinlik ve eğlence kompleksi. En önemli projelerimizden bir tanesi de en değerli varlıklarımız olan çocuklarımız için hayata geçireceğiz. Şehrimizde yıllardır konuşulan yılan hikayesine dönen, inşallah bizim bu döneme nasip olacak teleferik projemiz değerli arkadaşlar. Şehir merkezimiz ile Hisar Kalesi arasına yapmayı planladığımız teleferik projesi hem sosyal alanlarının gelişimine hem de şehrin turizmine önemli katkılar sağlayacağını düşünüyoruz. Diğer bir projemiz Kültür Kongre Merkezi. Şehrimize kazandıracağımız en önemli hizmetlerden bir tanesi de modern bir kongre kültür merkezi olacaktır. İçerisinde tiyatro, konser salonları, seminer salonları ve şehrimize, şehrimize hizmet veren S T K'lar için ayrılan özel alanlar ile çok yönlü planladığımız bu merkez bölgemizin kültür, sanat etkinliklerine de ev sahipliği yapacak. Tarım ve hayvancılık için doğru projelerimiz. Ülkemiz bir tarım ülkesi. Kütahya'mızda değişen ve gelişen tarım teknolojileri, teknolojileri ve eğilimlerine göre tarım ve hayvancılık konusunda konum alması, yeni bir vizyon ve yol haritası geliştirmesi gerektiğine inanıyoruz. Bu konuda ilgili bakanlıklarımızla, milletvekillerimizle birlikte güçlü bir işbirliği tesisi kuracağız. Sokak hayvanları için doğal yaşam alanı ve rehabilitasyon merkezini oluşturacağız inşallah.
Sokak hayvanları üzerinde hassasiyetle durulması ve samimi çözüm ortaya konulması gereken bir konu. Gerçek belediyecilikle Kütahya'mızı yeni, yeniden buluşturmaya hep birlikte hazır mıyız? Kararlı mıyız? Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.